Burası boy. Mağaralı Koy. Tabii ben bir saniye rica edeceğim. Hadi gelin. Az kaldı. Hadi Öykü. Aferin kız. Ne kadar yol geldin.
Kolu geldi. Annesi.
Olsun ya. Bak o kadar korkmadan gelmesi bile büyük bir şey. Şurada atlama yeri de varmış. Birazdan atlayayım bari. Ah. Ay. Babacığım. Gel ver elini. Çekeyim seni biraz, yorulmuşsundur. Ne oldu, su mu yuttun? Gel şurada biraz dinlen bak. Orada kıyı var.
Hop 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 hop. Gel babacığım, gel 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 gel. Hop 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 hop. Bak orada oturabilirsin. Ay. Bas şimdi, basabilirsin.
Ölüyorum ben şu an. Şu an çok kötüyüm.
Ay. Hadi Öykü.
100, 100, 100, 100.
Haydi.
Seni gidi köycü seni.
Dünya.
Seni gidi mağaracı seni. Bakıyorum da mağaradan korktum. Korkunç değil. Götür. Ben gıcık. Ben
Yapma bakıyorum. Zaten yoruluyorum.
Oo, kamerayı tutacağım. Götür beni kameraya.
Götüremez. Çünkü sen söyle.
İlk önce ben minik havuza gireceğim.
Tamam ama şuradan da götürebilirim ben seni. Dikkat et.
Buradan biraz açılır.
Bebeğim aslında gel buradan daha kolay. Gel istiyorsan.
Boşu boşuna, boşu boşuna bu der, boşu boşuna bu der yerden gidiyor.
Evet gel bakalım.
Nasıl? Tam sana göre değil mi? Bak şurada başka bir havuz daha var. Oraya götüreyim ben seni. Gel benimle. Bak şuradan elini tutacağım. Bak, bak burası da sana göre. Buraya gel, gelebiliyorsan gel. Tamam, ben yanına geliyorum, beraber yüzeriz o zaman. Tamam babacığım. Ne oldu? Geliyorum şimdi. Sarsala Koyu. Öykü, biz şu an neredeyiz biliyor musun?
Nerede?
Sarsala Koyu buranın ismi.
He.
Bak her tarafta böyle dağlar var.
Geliyorum.
Tamam.
Aa, gemi gidiyor.
Haydi hızlı çek. Çek kürekleri.
Hem üşürsem vazgeçmem ki baba.
Evet, vazgeçmek diye bir şey yok.
Baba ile yine atlayacağım mı?
Hoppa.
Ne oldu?
Evet. Bu atlayış sizin için geliyor. Asap şuraya atlayacak.
Dur anneciğim. Oy.
Vallahi bana su geldi. Vallahi saçımı elleyeyim.
<laughs> Beraber atlayalım mı? Ne dersin?
1, 2, 3, atlayın.
Ne oldu? Niye korkuyorsun?
Hiçbir şey görmüyorum ya.
Olsun canım, ben seni tutuyorum. Korkmana gerek yok.
Anne.
Annem.
Korktum.
Neden?
Hiçbir şey görmüyorum ya.
Tek başına atlayınca korkmuyorsun ya.
Ama birazcık korktum. O kadar da korkmadım.
Ne yapıyorsun babacığım?
Hiç kardeşle oynuyorum.
Ha, güzel.
Baba, oyuncağımı yakala.
Efendim?
İlk defa oyuncağımı yakala.
Kaçmasın, tamam. Hoppa.
Sağ ol baba. Unutmuşum orada.
Tamam, dikkatli oyna.
Tamam. Anne. Anne oyuncağım denizin ortasındaymış. Hiç fark etmemişim. Burada
Ay. Dalgaları aşana büyük ödül gibi bir yer burası.
<laughs> Canım.
Hadi gel gidelim.
Çok güzel oluyor büyük dalgalar gelince.
Bak baba. Sana bir adım daha atayım seni.
Bunun sadece kamerası var.
Fotoğraf da çekebilirsin.
Geliyorum, bak bak bak.
İndir beni, indir beni. Oluyor muyum? Hadi gidelim.
Hadi yüz bakalım.
Sen yol ileri. Hadi gidelim. Ama kalamayacağım. Hadi. Yüz anne. Hadi yüz. Yüz.
Böyle. Buraya doğru. Hı, gel. Gel bakalım.
Kamerayı sudan uzak tut.
Tamam, uzak tutuyorum.
Yüz.
Hı.
Anne, batıyorum.
Tamam ben buradayım, ben buradayım.
Ay. Ay anne, anneciğim. Ay, ay canım anne. Ay, hayır. Baba biliyor musun?
Hı.
Suyun kuvvetini sen annemi kaldırabilir misin?
Evet. Suyun kaldırma kuvveti var çünkü.
<laughs>
Suda cisimler hafifler.
Dalgasız deniz olsa böyle yüzerdi. Ama böyle yüzerim.
Evet. Sabah 8 arası diyor. Yasak diyor buraya.
Girmek diyor. Kaplumbağalar bile diyor. Geziyor.
Ya çok açılma. Evet. Cesaretini kendi kazanması lazım. Öykü. Öykü. Aha. Gel gel gel. Kız tek başına dalgalara niye gidiyorsun? Ben geleceğim birazdan yanına. Gel kıyıya çıkalım. Ver elini. Kıyıya çıkalım, ben güneş kremi süreceğim. Beraber gireriz. Hop. Gel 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 gel. Gel bir yerimize doğru gidelim. Sen burada beni bekle, olur mu? Beni bekle, geliyorum. Bensiz girme. Dur bebeğim, yaklaşma oraya. Bak burayı görüyor musun? Uçurum resmen.
Ben maske alıyorum. He. Kumsalda maske takılmaz.
İnerken takacak mı? Yapacağız, tamam mı?
Tamam. Hiç kumsalda maske mi takılır mı?
Hı.
Benim lütfen burnumu kapatmayın.
Ne?
Benim lütfen burnumu kapatmayın.
Maskeyi taksak mı? Kapat ağzını. Hı.
Bana nasıl?
Gerçi yok kimse maskeyi takmıyor ama. Gel.
Adamlar yazmış buraya. Türkçe yazıyor, Türkçe.
Hayır, hiç kalabalık değil.
Ondan diyorsun.
Ama bak arabalar.
Yok, İngilizce de yazmışlar.
Arabalar kalabalık.
<laughs>
Ben de onları
Anneciğim üç kişi bile giremeyiz ki.
olacak mı? Üç kişiyiz. Üç kişiyiz işte. Ne de üç kişi gidemeyiz, giremeyiz diyor.
Giremeyiz demiyorum. Orada millet diyorsun ya. Üç kişi yan yana gidemeyiz dedi.
Ne? Yoksa
Aa,
üç kişi kumsala girebilir mi?
makarnayı
Alayım ben.
Neyse gel. Neyse kolluklarını zaten var hani. Önemli.
Ah. Öykü. Öykü çok açılma, çok açılma. Gel gel gel. Gel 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 gel. Kolluğunu alman lazım bebeğim.
Tamam. Anne korktu.
Biraz buradaki manzarayı çekelim, değil mi?
Ben çekeyim manzarayı.
Tamam, şimdi sana vereceğim. Sonra sen de manzarayı çekersin.
Ben çok acıktım. Oturabilir miyim buraya?
Tabii ki.
Hı?
Tabii ki oturabilirsin.
Bak oturdum. Biraz ilk önce ben bir çekeyim.
Buyurunuz.
Sağ ol.
Ay dikkat et. Beni de çekebilirsin istersen.
Sağ ol canım.
Rica ederim canım.
Biraz daha uzat.
Tamam, çekiyor şu an, çekiyor bebeğim.
Biraz daha uzat mekanizması yok mu?
Olmuyor maalesef.
<clears throat>
Hı. Bak beni de çek.
Güneş var ya.
Göremiyor musun?
Yok, görüyorum da gözüm aldığı için oraya dönemiyorum.
Tamam mı?
Burnum zaten burnumda ya. Sonunda seyahat eyle oldu sana birlikte maceraya Nasrettin Hoca yolcusun Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca.
Şöyle ikimizi çekeyim, gel bakayım. Bak bakalım. <laughs> Şimdi de anneyle beni çek, tamam mı? Gel bakalım, dur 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 dur. Geliyorum geliyorum.
Kız kamerayı düzgün tut. Ne biçim kameramansın? Hı. Aha bak.
Öksürmekten çekemiyor ki.
Kameraya tükürük gelmişsiniz yere.
Tam ekrana bakıyor musun şu an?
Hı hı.
Biz var mıyız?
Varız.
Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Yaklaş biraz. Yaklaş yaklaş. Görüyor musun bizi?
Görüyorum. Biraz.
Evet.
Çekiyor mu şu an?
Yok.
Şu an kameraman sensin Öykü. Aferin. Teşekkür ederim çektiğin için.
Daha güzel yerlerde çekelim.